Esselamu Aleyküm. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah bu muhteşem toplantımızı, bu muhteşem tarihi buluşmamızı, Erbakan hocamızı anma ve anlama gecemizi en büyük hayırlara, en büyük ecirlere, milletimizin ve İslam aleminin kurtuluşuna vesile kılsın inşallah. Gecemiz mübarek olsun, toplantımız hayırlı olsun. Üzerinden 3 sene geçmiş olmasına rağmen vefat ettiği gündeki özlemle, heyecanla, sevgiyle, aşkla dolduran siz kıymetli, ahde vefalı, sadık ve samimi milli görüşçüleri en içten duygularımla selamlıyorum. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu salondaki muhteşem atmosfere baktığım zaman bütün engellemelere rağmen, bütün zorluklara rağmen, üzerlerinde yıllardan beri oynanan bütün sinsi oyunlara rağmen asla açıları bozulmayan, asla dava aşkını kaybetmeyen, hala ilk günkü azim ve şuurla davasına sahip çıkan, davamızın dinamizm kaynağı, 21. yüzyılın Ulubatlı Hasanları olarak gördüğümüz, 21. yüzyılın Seyit Çavuşları olarak gördüğümüz milli görüşçü, sadakat ehli gençlerimizi görüyorum. Selam olsun o gençlerimize, selam olsun milli görüşçü gençlere. Yine bu akşam salondaki bu muhteşem atmosfere, bu muhteşem mahşeri insan topluluğuna baktığım zaman davamızın medarı iftiharı olarak gördüğümüz cefakar, vefakar, mücahide hanım kardeşlerimizi görüyorum. Onlara da selam olsun. Selam olsun milli görüşçü hanımlara. O hanımlar her zaman Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi davamızın itici gücü oldular. Erbakan hocamızın 45 senelik mücadelesinde bütün partilerinde en büyük atılımları, en büyük gelişmeyi o hanımların, o mübarek annelerin elleriyle yaptık. Cenab-ı Allah kendilerinden razı olsun. Cennette onları Erbakan hocamızla birlikte yapsın inşallah.
Yine salonda olmazsa olmazımız 30 sene, 40 sene, 45 sene bizden çok daha eski bir şekilde bu davaya başlamış olan, davamızın manevi gücü olarak gördüğümüz, yılmadan, usanmadan, asla vazgeçmeden bu davaya hizmet etmiş, vefakar, cefakar, ak saçlı, ak sakallı, çok kıymetli mücahit büyüklerimizi görüyorum. Selam olsun o aksaçlılara, selam olsun milli görüşçü büyüklerimize. Cenab-ı Allah onları başımızdan eksik etmesin, dualarını üzerimizden eksik etmesin inşallah. Cenab-ı Allah genciyle, yaşlısıyla, hanımıyla, erkeğiyle birlik ve beraberlik içerisinde cennet mekan liderimiz Erbakan hocamızın çizmiş olduğu yolda cihada devam etmeyi, son nefesimize kadar bu davaya hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ne mutlu bu dava uğrunda mücadele edenlere, ne mutlu bu dava uğrunda malını, canını, hayatını feda edenlere, vakfedenlere. Cenab-ı Allah ihlasımızı, sayımızı, gücümüzü, samimiyetimizi ve azmimizi arttırsın ve hepimizi bu davada daim kılsın inşallah. Bugün Erbakan hocamızın, vakfımızın ismini almış olduğu o büyük dava adamı, o büyük mücahidin 40 sene boyunca ifade ettiği gibi dünyanın baş şehri, İslam aleminin merkezi, Osmanlı payitahtı, padişahlar şehri, sahabeler şehri İstanbul'umuzdayız ve Erbakan hocamızı anma ve anlama toplantısını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Öyle mübarek, öyle mana yüklü bir beldedeyiz, bir topraktayız ki bir yanımızda Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri, diğer tarafımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne mazhar olma şerefine ermiş Büyük Padişah Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri, bir diğer tarafa dönüyoruz, Merkez Efendi Hazretleri, bir diğer tarafa dönüyoruz, Cennet Mekan liderimiz Erbakan hocamız. Bunların her bir tanesi bir şehir için manevi yönden yeter de artar bile. Bu sebeple böyle sahabelerin şehri olan, böyle padişahlar şehri olan, böyle mücahitlerin şehri olan Osmanlı payitahtında Erbakan hocamız gibi bir cihat liderini, İslam aleminin 20. yüzyıldaki, 21. yüzyıldaki liderini anmayı bizlere nasip eden Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Elhamdülillah diyerek sözlerimize başlıyoruz.
Cenab-ı Allah programımızın isminde de afişlerinde de belirttiğimiz gibi o büyük lideri andığımız kadar anlamayı da inşallah bizlere nasip etsin. Onun yaşantısını bizim yaşantılarımız gibi, bizim yaşantılarımızı da onun yaşantısı gibi yapsın. Onun gittiği yoldan gitmeyi nasip etsin ve inşallah en sonunda kendisiyle cennette buluşmayı bizlere nasip etsin. Çok kıymetli milli görüşçüler, çok kıymetli Erbakan ve milli görüş sevdalıları. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki Osmanlı'nın merkezinde, dünyanın başşehrinde, İslam aleminin göz bebeği İstanbul'umuzda, bir yanımızda Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri varken, bir yanımızda Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri varken, bir yanımızda Merkez Efendi Hazretleri varken, bir yanımızda Aziz Mahmud Hüdayi Efendi Hazretleri varken, bir yanımızda cennet mekan liderimiz Erbakan hocamız varken bu muhteşem toplantıyı gerçekleştiriyoruz ve bu akşam bu toplantıyı Amerika'yı bir süper güç olarak görüp ona boyun eğerken, bütün dünyadaki önde gelen siyasetçiler, dünyanın gerçekleri var, bu dünyada Amerika'dan izinsiz, Amerika'ya rağmen hiçbir şey yapılamaz, hiçbir adım atılamaz derken, meclis kürsüsünden bir kahraman olarak çıkıp bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykırabilen bir lideri anıyoruz. Bu akşam dünyanın başşehri, İslam aleminin göz bebeği ve kalbi olan İstanbul'umuzda hiç kimsenin adını dahi ağzına almaya cesaret edemediği dönemde, en zor zamanda, en büyük yasakların ve tehditlerin olduğu dönemde konuşmalarına bir kahraman yiğit olarak çıkıp Büyük Sultan Cennet Mekan Abdülhamit Han Hazretleri diyerek başlayan bir lideri anıyoruz. Bu akşam İstanbul'da pek çoklarının karşısında korkudan titrediği İsrail'e, eğer Amerika İsrail'i bu kadar çok seviyorsa alsın o çok sevdiği İsrail'i Alaska'ya taşısın diyebilen bir lideri anıyoruz. Bu akşam İstanbul'da bundan tam 40 sene evvel 1974'te iktidar ortağı köstek olurken İç güçler, dış güçlerin içerideki uzantıları ve dış güçler her türlü engellemeyi yaparken Amerika, İsrail ve Avrupa dahil bütün Batılılar karşısında olmasına rağmen, ambargolar uygulamalarına rağmen, askeri müdahale tehditlerine rağmen 1974'ün Temmuz ayında eğer Allah bize yardım ederse kimse bize galip gelemez diyerek Kıbrıs'a harekat emrini veren bir lideri anıyoruz. Bu akşam İstanbul'da diğer bütün siyasilerin Avrupa'nın ve Avrupa Birliği'nin peşinden koştuğu bir dönemde bizim Türkiye olarak geleceğimiz ancak Avrupa Birliği'ndedir deyip Avrupa'nın kapısında kuyruk bekledikleri bir dönemde kürsüye çıkıp daha 100 sene önce sizin dedeleriniz bizim padişahlarımızın atının üzengisini öpüyorlardı. Siz kim oluyorsunuz da sizin peşinizden koşacakmışız diyen bir kahraman lideri anıyoruz. Bu akşam düşmanlarının dahi gıpta ettiği, düşmanlarının, rakiplerinin dahi hakkını teslim ettiği azimli, kararlı, cesur, yiğit bir lideri, asrın mücahidini, tam manasıyla bir dava adamını anıyoruz. Cennet mekan liderimiz, milli görüşün lideri, yegane lideri Erbakan hocamızı anıyoruz. Cenab-ı Allah kendisine gani gani rahmet etsin. Kendisinden binlerce kez razı olsun. Onu cennetinde en yüksek makamlara ulaştırsın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve bizleri de inşallah bütün hayatımız boyunca onun yolundan giden mücahitler yapsın. Ve en sonunda da kendisiyle cennetinde buluşmayı bizlere nasip etsin. Elbette ki kendisini anarken kendisinin bir takkesini, bir seccadesini, kendisinin arkasında bıraktığı bir tesbihini, hatta konuşmalarını yaparken teriyle ıslattığı bir fanilasını gördükleri zaman duygulanan, gözyaşlarına boğulan, hıçkırıklara boğulan, onun arkada bizlere emanet olarak bıraktığı bir seccadesine, bir takkesine, oturmuş olduğu bir sandalyeye, bir koltuğa bile onun yüzüsü hürmetine hürmet gösterip, onun yüzüsü hürmetine sahip çıkan ahde vefalı, sadık, samimi, emanet ehli milli görüşçülerle onu anıyoruz. O milli görüşçüler sizsiniz. Ne mutlu sizlere, ne mutlu ahdine vefalı olanlara, ne mutlu sadakat ehline, sadıklarla beraber olanlara, ne mutlu siz şuurlu, samimi milli görüşçüler.
Sizler canınız gibi sevdiğiniz, hatta canınızdan daha fazla sevdiğiniz merhum liderimiz Erbakan hocamızın geride bıraktığı seccadesine, takkesine, binmiş olduğu arabaya, oturmuş olduğu bir sandalyeye dahi onun hatırası olduğu için sahip çıkan, onun emaneti olarak sahip çıkan sizler elbette ki onun geride bıraktığı evlatlarına, onun geride bıraktığı dava arkadaşlarına ve onun ismini taşıyan Erbakan Vakfımıza da sahip çıkıyorsunuz. Sizlere de bu yakışır. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Muhterem kardeşlerim, kıymetli milli görüşçüler, kıymetli Erbakan ve milli görüş sevdalıları, çok değerli İstanbullular. Erbakan demek kuvveti değil, hakkı üstün tutmak demektir. Erbakan demek kardeşinin nefsini kendi nefsinden üstün tutmak demektir. Erbakan demek mazlumlar, ezilenler ve garipler için, onların kurtuluşu için kendinden vazgeçmek, kendini feda etmek demektir. Erbakan demek bütün insanlığın kurtuluşunu gaye edinmek demektir. Erbakan demek bütün imkansızlıklara rağmen, yokluklara rağmen, engellemelere rağmen, hile ve desiselere rağmen 20. yüzyılda hakkın batıla bir kez daha galebe çalması demektir. Ne mutlu Erbakan hocamızı lideri olarak görenlere, ne mutlu Erbakan hocanın ifade ettiği manayı kavrayanlara, ne mutlu Erbakan hocanın hatırasını yaşatmak, onun ismini yaşatmak ve böylelikle onun davasını yaşatmak, onun milli görüş zihniyetini yaşatmak için Erbakan Vakfı çatısı altında bir araya gelenlere, bu hizmette bizimle omuz omuza mücadele edenlere, sizlere ne mutlu diyorum. İnşallah cennette de bu dünyada yanında olduğunuz gibi cennette de Erbakan hocamızın yanında olmayı Cenab-ı Allah sizlere nasip etsin. Erbakan hocamızın konuşmamızın bu son bölümünde söylediği ve hepsi birer birer gerçek olan temel birkaç tane mesajını da bildirerek sözlerimi inşallah toparlayacağım. Erbakan hocamız sağlığında bizlere ne öğütledi, neye karşı uyardı? Dedi ki Türkiye başta olmak üzere bütün Müslüman ülkeleri bölüp parçalamak, İsrail için kolay bir lokma haline getirip yutmak istiyorlar dedi.
Ve bu söylediği birer birer çıktı. Sudan gözlerimizin önünde ikiye bölündü. Irak yanı başımızda üçe bölündü. Suriye bugün üçe, hatta dörde bölünmek isteniyor. Bunun arkasından dünya Siyonizminin önde gelenleri Amerikan basınında açık açık söylüyorlar. Diyorlar ki Suriye'de de Kürt yönetimi teşkil edildikten sonra arkasından sıra parçaların birleştirilmesine gelecek diyorlar. Açıkça ifade ettikleri bu gerçek ne manaya geliyor? Irak kuzeyindeki Kürt yönetimi, Türkiye'nin güneydoğusundaki Kürt yönetimi ve Suriye'nin kuzeyinde oluşturulacak Kürt yönetimi bir araya getirilecek ve böylece Büyük İsrail için en önemli adım atılmış olacak diyorlar. Bütün bunlar Erbakan hocamızın bizi uyarmış olduğu Büyük Orta Doğu Projesi olarak adlandırdıkları, asıl olarak Büyük İsrail Projesi'nin birer birer gerçekleştirilmesi demektir. Erbakan hocamızın uyarıları bununla da sınırlı değildi. Ne dedi 40 sene boyunca? İslam ülkeleri olarak Türkiye'nin öncülüğünde kendi Birleşmiş Milletlerimizi, kendi NATO'muzu kurmamız muhakkak şarttır. Bunların Birleşmiş Milletlerinden, bunların NATO'sundan hayır gelmez dedi ve onun bu uyarısı göz göre göre gerçek oldu. Televizyonları açtığımız zaman Afganistan'da yaşananları görüyoruz. Afganistan'daki NATO askerleri, Amerikan askerleri Afgan sivilleri öldürmüşler, onların cesetlerini bir yere dizmişler ve utanmadan, sıkılmadan onların cesetlerinin üzerlerine küçük abdestlerini yapıyorlar. Bunu videoya çekmişler ve kahkahalar atarak, eğlenerek bunu bütün dünyayla paylaşıyor. Kısacası, uzun lafın kısası, tinetlerinin gereğini yapıyorlar. Fakat bu İslam alemi için, Türkiye için, Osmanlı'nın torunları olan bizler için ne kadar acı bir tablodur, ne kadar üzücü bir olaydır. Erbakan hocamız işte bunun için bunların NATO'sundan hayır gelmez diyor. Bosna Savaşı'nda bunların Birleşmiş Milletler'inin yaptığını gördünüz. Bosnalı Müslüman kardeşlerimizi kendi elleriyle Sırp kuvvetlerine teslim ettiler. Katliama bizzat Birleşmiş Milletler olarak alet oldular. Irak'ta Ebu Gureyb rezaletini hepiniz gözlerinizle gördünüz. Orada da tinetlerinin gereğini yaptılar. Orada da Amerikan ordusundan, Birleşmiş Milletler'den, NATO'dan bir hayır gelmeyeceğini bütün dünyaya gösterdiler. Erbakan hocamız bir kez daha bütün seferlerde olduğu gibi haklı çıktı.
Erbakan hocamız 45 sene boyunca bizlere ne öğütledi? Dedi ki İslam ülkeleri olarak kendi bankacılık ve finans sistemimizi kurmalıyız. Bunların hakim olduğu bankacılık ve finans sisteminden bize hayır gelmez dedi. İşte geçtiğimiz sene Muammer Kaddafi askerlerinin maaşını ödeyecek nakit parayı bulamadığı için, nakit paraları, finansman imkanları İsviçre bankalarında olduğu için, savaş durumunda bu imkanı getirip askerlerine maaşını ödeyemediği için göz göre göre harbi kaybetti ve feci bir şekilde, insanlık dışı bir şekilde katledildi. Yine geçtiğimiz yıllarda Amerika'nın önde gelen Siyonist finans kuruluşu Lehman Brothers, Arap dünyasının yüz milyarlarca dolarlık servetini, tasarrufunu bir gecede buharlaştırdı, üzerine yattı ve kusura bakmayın finans kuruluşumuz battı, size paralarınızı geri ödeyemiyoruz dedi. İslam aleminin, Arap dünyasının yüz milyarlarca dolarlık tasarrufunu iç etti. Yine bir başka örnek, millet olarak geçtiğimiz yıllarda Gazze için topladığımız trilyonlarca lira İsrail izin vermiyor diye uluslararası bankacılık sistemi aracılığıyla Filistin'e, Gazze'ye transfer edilemedi. Aylarca bankalarda bekletildi. İşte Erbakan hocamızın yerden göğe kadar haklı olduğunu gösteren yüzlerce, binlerce yaşanmış örnekten sadece birkaçı. Yine Erbakan hocamız sağlığında dedi ki bu Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış borcu en sonunda katrilyon liralara aşacak dedi. Cumhuriyet tarihinde ilk defa katrilyonu o telaffuz etti. Hoca hayal dünyasında yaşıyor, uçuyor, masal anlatıyor dediler. Fakat onun vefatının ardından şu anda geldiğimiz noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toplam borcu Türk lirasından sıfırlar atılmadan önceki haliyle bugün itibariyle 1300 katrilyonun, yani dikkat buyurun 1.3 kentrilyonun üzerine çıkmış durumda. Eğer Türk lirasından 6 sıfır atılmasaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin 600 milyar dolarlık toplam iç ve dış borcu 1.3 kentrilyonla, yani katrilyonun 1300 misliyle ifade ediliyor olacak. Yani bugün eski parayla tam 1300 katrilyon borcumuz var. Bugün borcun kendisi değil, aslı değil, yıllık faizi 60 katrilyon liraya ulaşmış durumda. Erbakan hocamızın telaffuz ettiği rakamın 60 misline sadece borcun yıllık faizi ulaşmış durumda.
Bütün bu gerçekleri anlattıktan sonra, Erbakan hocamızı rahmetle, hayırla yad ettikten sonra böylesine müstesna bir liderin, adeta bu asrın Sultan Fatih'i, bu asrın Ebu Ayyub el Ensarisi olarak adlandırabileceğimiz böyle büyük bir mücahidin, böyle büyük bir dava adamının arkasından bizler milli görüşçüler olarak, böyle bir liderin takipçileri olarak, onun davasının müntesipleri olarak, onun davasının gerçek temsilcileri olarak artık 21. yüzyılda, artık yeni dönemde Türkiye'de ve İslam aleminde milli görüşün kopyalarıyla, taklitleriyle oyalanmak istemiyoruz. Gerçek milli görüşçü iktidarlar istiyoruz. Milli görüşün aslını istiyoruz. Gerçeğini istiyoruz. Erbakan hocamızın ifadesiyle içi saman dolu kuş istemiyoruz. Cansız kuş değil, kuşun kendisini, canlısını, canlı kuşu, yani gerçek milli görüşü istiyoruz. Ne demek istiyoruz canlı kuşla ve gerçek milli görüşle? Şimdi konuşmamın son bölümü olarak bunları da ifade ederek huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Bizler milli görüşçüler olarak, o büyük liderin, Erbakan Hoca'nın davasının takipçileri olarak Türkiye'de ve İslam ülkelerinde 3-4 tane bölge ülkesinin devlet başkanının Ankara'ya resmi ziyaret yapmasıyla kendisini bölgesel güç oldu zanneden değil, bunun yerine aynen Erbakan hocamız gibi 60 Müslüman ülkeyi bir araya getirip Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'ni kuracak yönetimler için canlı kuşu, milli görüşün gerçeğini istiyoruz. Bizler gerçek milli görüşçüler olarak yeni dönemde Mısır'da yapılan zorbalığı, zulmü sadece diliyle kınayabilen değil, tepkisini sadece Mısır'ın Türkiye Büyükelçisini geri göndererek gösteren değil, bunun yerine kurmuş olduğu İslam Birliği'nin gücüyle bu zorbalığı, bu haksızlığı fiilen ortadan kaldırabilecek yönetimler için canlı kuşu, yani milli görüşü istiyoruz. Bizler yeni dönemde milli görüşçüler olarak Suriye'de yapılan katliamlar karşısında sadece oradaki zalim yönetimle laf yarıştıran değil, yapabildiği sadece Türkiye'deki Suriyeli mültecilere erzak göndermek olan değil, kurmuş olduğu İslam Birliği'yle, İslam barış gücüyle bu katliamı durdurmaya muktedir yönetimler için canlı kuşu, yani gerçek milli görüşü istiyoruz.
Bizler milli görüşçüler olarak yeni dönemde Amerika'dan ve İsrail'den izin alamadığı için Gazze'ye yapacağı ziyareti defalarca erteleyen değil, Amerika'dan, İsrail'den izin almadan Gazze'ye ziyaret dahi yapamayan değil, Washington'a yaptığı ziyaretlerin sayısıyla övünen değil, gerektiğinde aynen Erbakan Hoca gibi bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykırabilen yönetimler istiyoruz. Bizler milli görüşçüler olarak yeni dönemde milli görüşün taklitleriyle, kopyalarıyla oyalanmak istemiyoruz. Bu yeni dönemde yabancı ülkelerle yaptığı kredi anlaşmalarıyla, yabancı ülkelerden alacağı borcun miktarıyla, ülkeye giren yabancı sermayeyle, sıcak parayla övünen değil, bunun yerine %100 milli ağır sanayini, elektronik sanayini kuran, dış güçlerden borç almak, onlara borç faizi, haraç ödemek yerine milli kaynaklarımızı milletin hizmetine sunan yönetimler için canlı kuşu, yani gerçek milli görüşü istiyoruz. Bizler gerçek milli görüşçüler olarak, Erbakan Hoca'nın gerçek temsilcileri olarak yeni dönemde sadece günde 5 vakit namaz kılan değil, o kıldığı 5 vakit namazda yüzlerce ayette kendisine cihadın emredildiğinin şuurunda olan ve bunun gereğini yerine getiren yönetimler için canlı kuşu, yani milli görüşü istiyoruz. Muhterem kardeşlerim, Erbakan hocamızın biraz önce belirttiğimiz hepsi birer birer gerçek olan inşallah İslam Birliği ile ilgili, 2. Yalta Konferansı ile ilgili, yeni bir dünyanın kurulması ile ilgili görüşleri de muhakkak ama muhakkak gerçek olacak. İslam Birliği kurulacak, 2. Yalta Konferansı yapılacak, yeni bir dünya milli görüşçülerin, sizlerin eliyle mutlaka kurulacaktır Allah'ın izniyle. Milli Görüş'ün birinci 40 yılı hedeflerin gösterilmesi, projelerin ortaya konulması, istikametin çizilmesi yılı oldu. İkinci 40 yılı ise Erbakan hocamızın ifadesiyle intaç dönemi olacak. İnşallah bu hedeflerin fiilen gerçekleştirilmesi dönemi olacak. İnşallah 60 Müslüman ülke bir araya getirildiği zaman, D60 gerçekleştirildiği, İslam Birliği kurulduğu zaman 60 Müslüman ülkenin liderleriyle birlikte burada İslam aleminin merkezi İstanbul'da, Ayasofya'da hep birlikte Cuma namazını kılacağız. Ve Ve o Cuma hutbesinde İslam alemine ve tüm dünyaya İslam Birliği'nin kurulduğunu müjdeleyeceğiz. Ayasofya Camii'nden müjdeleyeceğiz Allah'ın izniyle. Sizleri gerçekleşeceğine gönülden inandığımız bu temennilerle Cenab-ı Allah'a bir kez daha emanet ediyorum. Bir kez daha bu muhteşem atmosferi oluşturduğunuz için bütün coşkunuzla bu salonu Erbakan sevgisi ve özlemiyle 3. vefat yıl dönümünde doldurduğunuz için ayrı ayrı teker teker teşekkürler ediyorum. Bir kez daha Erbakan Vakfı İstanbul Şubemize, başta Şube Başkanımız Zafer Emanetoğlu Bey olmak üzere teşekkürler ediyorum. Bir kez daha bizi yalnız bırakmayan, Ankara'dan buraya kadar gelen kıymetli büyüğümüz Ahmet Tekdal Beyefendi'ye teşekkürler ediyorum. Ve ismini sayamadığım bütün büyüklerimize, bütün misafirlerimize ayrıca teşekkürler ediyorum. Gecemiz hayırlı olsun, toplantımız hayırlı olsun, kazamız mübarek olsun. Zafer milli görüşlerimizdir ve zafer yakındır. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Erbakan Vakfı Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan bizlere hitap ettiler. Dualarla programımızı nihayetlendireceğiz.